Özellikle görüyoruz ki çocuklar günlük hayatta birbirine anlatamadıkları konularda. Küçük gel bakalım, gel bakalım, gel. Aile koruma şifresi var mı? Şu da internet kafeye giden bir çocuğun nasıl davranması gerektiğiyle alakalı bilgiler. İnternet üzerindeki sanal tehlikelerden farkında mısınız? Bununla ilgili olarak yani elinizden geldikçe pekala bu konuda hangi tedbirleri almanız gerekiyor biliyor musunuz? Sosyal paylaşım siteleri bizim için sanal tehlike. Bu mailler ileride sizin için kullanılabilecek durumda. Bunu daha da aydınlatabilir.
Yaşa. Ulan sağ.
Sizinle sohbet etmek isteriz. Vaktiniz var mıydı? Evinizde internet kullanıyor musunuz? Kullanmıyorsunuz. Çok güzel. O zaman bu tehlikeden uzaksınız. Çocuğunuz var mı? Tercih ettik. Pekala, aile koruması şifresini nasıl edinebilirsiniz biliyor musunuz bunu? Bu hazırlamış olduğumuz afiş. Gençler buyurun gelin, gelin, gelin. Gel böyle, gel, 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 gel.
Çocuklarımızın kendilerine güvenen bir şekilde medeni haklarını takip edecek bilgilerle donatmak ve onları farkındalık eğitimine tabi tutmak önem arz ediyor. Bu suretle İl Emniyet Müdürlüğümüzün Çocuk Şube Müdürlüğü'nce burada bir etkinlik düzenlendi. Özellikle güvenli internet kullanımı ve bu konuda çocuklarda ve ailelerde bilinç geliştirilmesine yönelik bir çalışma söz konusu. Broşürlerimiz var. Gümüş Çocuk burada çocuklarımızla birlikte onları bilinçlendirme ve işbirliğine gitme yolunda gayretlerini devam ettiriyor. Bütün amacımız toplumumuzda emniyet hizmetlerinin etkili bir şekilde gerçekleştirilmesi ve huzurlu toplumun devam ettirilmesi. Böyle bir programdan dolayı İl Emniyet Müdürümüzü ve Çocuk Şube Müdürlüğümüzü tebrik ediyorum. Gerçekten artık eğitimde ve öğretimde ve bilinç kazandırmada modern yöntemler ve teknoloji etkin bir şekilde kullanılıyor. Bu suretle çocuklarımızda ve ailelerimizde de daha bilinçli bir hareket söz konusu olacak. Ben onlara bu suretle teşekkür ediyorum. Tekrar çocuklarımızın çocuk hakları gününü ve haftalarını da kutluyorum.